Ee, öncelikle diş taşı dediğimiz hadise ilk önce mevcut bir diş plağı dediğimiz dişe hani çürük yapan e, yapılar demiştim ya, bakteri, besin artı, bunların birleşmesine biz plak diyoruz. Diş plağının kalsifiye olmuş, yani kalsiyumla ilişkiye girmiş haline diş taşı deriz biz. Bu nasıl oluşuyor? Birçok farklı şeyle oluşabilir. Yani genelde hastalar yemek yedikten sonra dişlerini düzgün fırçalamazsa diş fırçalamasının eksik olduğu bir yerde plak oluşur. Plak oluştuktan sonra da ağızdaki tükrüğümüzde bizim çok fazla miktarda kalsiyum vardır. O kalsiyumla bir çökelti oluşturup dişin üzerine kuvvetli bir şekilde yapışan bir diş taşı oluşuyor. Bu diş taşını şöyle söyleyebiliriz. Bizim e, fırçalamayla uzaklaştıramadığımız veya diş ipiyle uzaklaştıramadığımız, ancak hekimin profesyonel bir ortamda, yani diş hekimi masasında uzaklaştırabildiği bir yapıdır. E, genelde e, sarımtırak veya sigara çok içiyorsa kahverengiye dönmüş bir renkte bulunur. En çok da e, alt ön keser dişlerimizin arka tarafında ve üst azı dişlerimizin bukkal, yani yanağa bakan taraflarında oluşur. Bunların sebebi ne diye soracak olursanız da bizim tam o bölgelerimizde, yani dilimizin altında ve yanak bölgemizde tükürük açılma kanalları var. Tükürük bezlerinin açılma kanalları. Tam buralarda işte kalsiyumun çok fazla birikmesiyle o plak e, kalsifiye oluyor ve orada toplanıyor. Bunun oluşma sebepleri şöyle. E, ağız bakımı yeterli değilse, e, hastanın e, peynir, süt ve çeşitli böyle süt ve süt ürünleriyle beslenmesi çok fazlaysa e, ilginç bir şekilde diş taşı fazla oluşuyor. Çünkü onların içinde kalsiyum miktarı fazla. Yine genetik bunda çok önemli. Çünkü genetik olarak bizim tükrüğümüzün e, kalitesi, içindeki madde miktarıyla diş taşı oranını e, doğru orantılı bir şekilde değişiyor. Yine bu da önemli. Hastanın e, düzenli diş hekimliği kontrolüne gelmesi de önemli. Eğer e, fazla hızlı bir şekilde diş taşı birikiyorsa daha fazla kontrole gelmesi lazım. Şimdi bunu nasıl önleriz? Nasıl ortadan kaldırırız? Ne kadar süreyle kontrole gelmemiz lazım? Biz normalde hastalara altı ayda bir e, diş taşı temizliği öneriyoruz. Ee, ama tabii ki bu yine hastanın kendi genetiğine bağlı ve beslenme tarzına bağlı. Eğer hasta geliyor bize altı ayda bir çok fazla fazla diş taşı oluşuyorsa biz bunu dört ayda bir bize gel, üç ayda bir bize gel diye e, değiştirebiliyoruz. Ancak genelde altı ayda bir yapılıyor ve diş taşı temizliği de nasıl yapılır derseniz bizim çeşitli diş taşı temizleme uçlarımız var ve el aletlerimiz var. Bunlarla diş taşını oradan uzaklaştırıyoruz. Ondan sonra e, profesyonel bir e, diş macunumuz var. Macun gibi aslında ama flor oranı yüksek bir madde var. Onunla da polisaj işlemini yapıyoruz. Ondan sonra hastalarda genelde şöyle bir şey oluyor. Dişlerinde bir sızlama oluyor ve işte diş taşı temizlettim, dişlerimin hepsi sızlıyor veya dişlerim sallanmaya başladı diyor. Bunları da açıklayayım ben size. Genelde hastalarımız hiç hayatı boyunca diş taşı temizletmemiş olarak bize geldiğinde bu durumlar ortaya çıkıyor. Hast, diş taşının şöyle bir etkisi var maalesef ki. Diş taşı dişe yapıştırdı, yapıştıktan sonra Büyüme eğilimindedir. Genelde de diş eti yönünde büyür. Diş etini burada ittirdiği için diş eti çekilmesine sebep olur ve oradaki kemik kaybına sebep olur. Uzun yıllar bu devam ederse de artık oradaki kemik dişi destekleyemeyecek kadar zayıflamış durumdadır. Biz de e, bunu temizlediğimizde, ha, ama başta dişte bir sallanma yoktur. Cidden hasta haklıdır. Hani temizlikten sonra olmuştur. Bunun sebebi de biz diş taşını temizlediğimizde aslında oradaki diş taşları dişi tutuyor olur ve biz diş taşını oradan aldığımızda ha, dişim sallanmaya başladı gibi bir durum ortaya çıkıyor ve hassasiyete de geleyim. Şimdi e, diş eti yine çekildi. Orayı biz diş, diş taşı kapatıyordu. Biz onu aldığımız zaman kök açığa çıkmış oluyor ve o yüzden de e, kök normalde e, hassas bir bölgedir ve sıcaktan soğuktan hemen etkilenir. Bu yüzden de hassasiyet ortaya çıkıyor. İşte böyle hastaların aslında önceden gelmesi lazım. Veya eğer bu duruma bir kere maruz kal, yani diş taşını temizlettiyse düzenli olarak temizletmesi lazım. Emin olun ki bu durum ilerleyen zamanlarda ortadan kalkacaktır. İlk başta hiçbir diş taşı temizletmemiş hasta diş taşı temizlettiğinde mutlaka hassasiyet görüyoruz. Ama bu geçici bir şeydir zaten. Bir hafta on gün içinde geçer. Eğer ki zaten o diş sallanmaya başladıysa bir iki ay takip ettikten sonra eğer toparlamıyorsa zaten o dişi kaybetmişiz demektir. Biz o dişi oradan almamız en doğrusudur. Onun orada diş taşıyla durması zaten diğer dişlerine de zarar vereceği için, bir enfeksiyon kaynağı olacağı için yani çekilecek bir dişse çekilmesi gerekir. Ee, o yüzden mutlaka ve mutlaka düzenli diş taşı temizliği ve diş hekimi kontrollerini öneriyoruz. Bunu yapmazsak işte çürük olmadan dişleri kaybına kadar gidebilecek bir senaryo bizi bekliyor. Bu şekilde özetleyebilirim.